Miramar'da da pusu vardı Mustafa abi.
Ama aldı.
Aldık da pusu vardı yine abi.
Yine sen ölmüştün hatırlarsan hani kardeşim.
Yo. Nerede ben öldüm?
Oyunun ortasında.
Abi kaç tane oyun girdik ya.
İki tane. Miramar.
İki tane mi girdik?
Hı hı.
Fior, fior.
Fury akıyor.
Neredesiniz abi? Heh.
Ha Memo nerede? Yine yatıyor ha.
Bakayım mı?
Var ya PES oynuyor kesin. Fury Uzu.
Fruzuf, Sultan, Frigos, Zaman. Bizim Arap şubesi arkadaşlar.
Da. <laughs> Bunlar bunlar Iraklı abi.
Suriye yazıyor.
Bakayım. Iraklı bunlar.
Bak lan.
Karışık.
Kıyafeti unuttum ya.
Ah be Ersin abi daha var gibi ama yok abi. Oha. Birden nasıl takım hepsi girdi. Ragnar. Farklı takımlar var.
Nasıl?
Farklı takımlar var.
Aynen.
E-sporcu var mı abi?
Herhalde. Baksana hep böyle star e, çerçeveli adamlar oluyor. Herhalde sporcudur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hmm, aynen.
Hayır.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Dün de vardı.
Memo niye son dakika geliyor? Seninle iki muhabbet edemeyeceğiz mi? Yani bir haftadır iki haftadır konuşmuyoruz burada.
Ah be Musab. Kardeşim nasıl bir haftadır konuşmuyoruz?
Ah be ah be.
Daha dün konuştuk be Musab.